Yaklaşık 2 milyon 200 bin kişiyi yakından ilgilendiren EYT düzenlemesinin önümüzdeki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine gelerek yasalaşması bekleniyor. Emekli olduktan sonra aynı iş yerinde çalışmayı planlayanlara yönelik Yargıtay'dan çok önemli bir karar çıktı. Yüksek Mahkeme, emeklilik sebebiyle işten ayrılan çalışanın tekrar aynı iş yerinde çalışmaya başlaması halinde emekli olunan tarihte kıdem tazminatı ödendiği için çalıştığı ikinci dönem için kıdem tazminatı ödenmemesi gerektiğini hükmetti. Uzmanlar çalışmayı planlayan EYT'liler için kıdem tazminatı uyarısında bulunuyor. Bir kamu kurumunda taşeron firma bünyesinde çalışan işçi, emekliliğe ayrıldıktan sonra aynı iş yerinde çalışmaya devam etti. İstifa eden işçi, tazminat alamadığını belirterek iş mahkemesinin yolunu tuttu. Davacı işçi, kıdem tazminatı, yıllık izin ücretiyle ulusal bayram ve genel tatil ücreti alacaklarının davalardan müştereken, müteselsilden tahsilini talep etti. Davalı şirket talep edilen alacaklardan sorumlu tutulmalarının yerinde olmadığını ileri sürerek davanın reddine karar verilmesini talep etti. Mahkeme kıdem tazminatını işçinin istifa ettiği aydaki aldığı ücret üzerinden hesaplanması gerektiğini hükmetti. Kararı taşeron şirket, kararı temyiz edince devreye Yargıtay 9. Hukuk Dairesi girdi. Kararda davacının Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yaşlılık aylığı almaya başlamasına rağmen asıl işverene ait iş yerindeki çalışmasına kesintisiz çalıştı. Bu çalışmasının istifayla sonuçlanması sebebiyle kıdem tazminatına hak kazanamayacağı hatırlatıldı. Kararda şöyle denildi. Emeklilik tarihine kadar geçen süre için kıdem tazminatı alacağına hak kazandığı sonucuna varılmıştır. Mahkemece davacının emeklilik tarihine kadar olan çalışma süresi yönünden kıdem tazminatı alacağına hükmedilmesi yerinde ise tazminat esas ücretin belirlenmesinde hata yapıldığı anlaşılmaktadır. Hükme esas alınan bilirkişi raporunda davacının 30.06.2012 tarihindeki ücretiyle o tarihteki yol yardımı toplamı dikkate alınmak suretiyle tazminatı esas ücretin 1193 TL olarak belirlendiği anlaşılmaktadır. Davacının emeklilik tarihinden sonraki çalışması istifayla sona erdiğinden o döneme ilişkin çalışma süresiyle bu dönem sonundaki ücrete göre kıdem tazminatı hesaplanması yerinde değildir. Kıdem tazminatının hesaplanmasında esas alınması gereken son ücret davacının emeklilik tarihindeki ücrettir. Gerek ücretin gerekse ücrete ilave edilecek yardımların parasal değeri belirlenirken davacının emeklilik tarihi olan 25.07.2011 tarihi esas alınmalı. Bu tarihteki tazminata esas ücret miktarı üzerinden hesaplanma yapılmalıdır. Kıdem tazminatına esas ücretin belirlenmesinde hata yapılarak hüküm kurulması bozmayı gerektirmiştir. Öte yandan uzmanlar EYT düzenlemesiyle emekli olup aynı iş yerinde çalışmayı planlayanlar için kıdem tazminatı uyarısında bulundu. Uzmanlar, yaşlılık aylığı bağlandığı andan itibaren kıdem tazminatınızı alın. Çalışmaya devam etseniz de Yargıtay'ın kararında olduğu gibi mağdur olabilirsiniz. İlerleyen yıllarda mağduriyet yaşamamak için emekliliğe ayrıldığınız tarihte tazminatınızı alın dedi.